Ne yapıyorsun sen? Ama onlar benim ayakkabılarım. Senin mi oldu? Ters giyiyorsun şu an. Eyvah, benim ayakkabılarımı giymişsin. Giydin. O benim ama nasıl benim değil? Benim ayakkabılarımı giydin ama sen şu anda. Ay bak ben sana yeni ayakkabı aldım ama onu giyelim. Hadi al. Bence bunları giymelisin. Bunlar senin ayakkabıların. Hayır, onlar benim ayakkabılarım. Onlar benim ayakkabılarım. Bu senin ayakkabın. Al bakalım. Hadi aç bakalım. Sana da aldım aynısından. Nasıl? Güzel mi? Bak o da beyaz. Bence bunları giymelisin. Bunlar daha iyi. <laughs> Onları yerine koyalım mı? Tamam, hadi onları yerine koyalım. Aferin sana. Süpersin oğlum. Hadi kapatalım dolabı. Hadi giyelim ayakkabılarımızı. Hadi sen mi giyeceksin? Tamam. O içerisindeki kağıt, onu çöpe atacağız. Evet, onu kutuya koyalım. Tamam. Hadi giyelim ayakkabılarımızı. Hadi otur yanıma. Şimdi giyelim ayakkabılarımızı Yiğit'le. Tamam. Tamam, hadi açalım ayakkabılarımızı. Aferin, onu da aç. Süpersin. Şimdi giyiyoruz ayakkabılarımızı. Evet, giydik yeni ayakkabılarımızı. Çok güzel oldu. Oldu mu? Süper mi? Nasıl? Işıklar. Hadi top oynayalım. Yiğit yeni ayakkabılarını giydi. Şimdi Yiğit'le top oynamaya başlayacağız. Evet, anneyle birlikte oynayacağız. Anne de mi giysin ayakkabıları? <laughs> Tamam, hadi getir, ben de giyeyim ayakkabıları. Oho, çok sert oldu. <laughs> Hadi ver bakalım bana da ayakkabılarımı. Tamam, ben de şimdi ayakkabılarımı giyeceğim. Şimdi Yiğit'le top oynayacağız. Evet, ben de ayakkabılarımı giydiğime göre şimdi Yiğit'le top oynayabiliriz. Gönder bakalım. Oley, geliyor geliyor, bir tane daha vur. Aferin sana ya. Şimdi sıra bende. 1, 2, 3, geliyor. Oley, devam et şimdi, gönder bana. Oley, şimdi sıra bende. Gol yapacağım şimdi sana. Hazır mısın? Geliyor. <laughs> Oley, gol yaptım. Eyvah, Yiğit de gol yaptı ya. Gönder. Şimdi geliyorum. Eyvah. <laughs> Sert oldu bu. <laughs> Aa, nereye gitti top ya? Eyvah, kutuyu almayı unutmuşuz biz orada. Yiğit'in ayakkabı kutusu kalmış burada.
Ha?
Ne yapacaksın ayakkabı kutusunu?
Ne?
Ne yapacaksın?
Burada.
Ayakkabı kutusuyla gol mü yapacaksın? Kale mi yaptın sen ayakkabı kutusuna?
Ay.
Gönder. <laughs> Ne yapacağız? Aa. Oley. Ayakkabı kutusunu kaldırsaydık iyiydi. İkisini birlikte oynamaya çalışıyor şimdi Yiğit. Eyvah. Ey, oley, süpersin. <laughs> Ne oldu şimdi? Top kaldı burada. Gönderiyorum topu. Koş. Vur şimdi. Aferin sana ya. Süpersin ya. Eyvah. Kırılır tabii öyle yaparsan. Ne yapıyoruz arkadaşlarımıza? Bay bay yapıyoruz. O zaman öpücük de yollayalım. Yorulduk. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz Yiğit'le top oynamaya devam ediyoruz. Görüşürüz.